Ustam bıçak bilemede. Bıçak bileme tezgahımızda bıçak bilememiştik.
Evet Cevat Ustam, bıçak bileme videoları çok seviliyor.
Seviyorlar mı usta?
Çok seviyorlar.
Usta biri veririz o zaman biz de. Gördüğünüz gibi 10 kanallı. Bunun adı ne oluyor? Ne flanşı ya? Tırnaklı disk. <laughs> Gitgellerini ayarlayalım. İleri giriş çıkışlarını. Hop! Bıçağı buraya kim koydu? Ustam nasıl? Sazdırmaya bağlayalım. Bambaşka bir şey. Evet, daha paso vermiyoruz. Böyle boşta şu an son yalamaları yapıyor. Ondan sonra söküyoruz ve toz aldırmamıza bağlıyoruz.